Heh. Evet Kadriye abla. Kabe'deyiz. Sevgi abla. Evet. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim inşallah tekrarını nasip eder.
Amin.
Yani zor da olsa, zahmetli de olsa her zorluğun sonunda mutlaka ne vardır? Bir rahmet vardır. Yani bunu, yani bu, yani hele hele bu zamanda burada olmanız yani herkese nasip olmaz. Zaten hacı olacaksınız işte, hacı anne olacaksınız, hacı teyze olacaksınız. İnşallah hayırlısıyla biz de hacı baba olmaya devam edeceğiz. Rabbim inşallah. Ee, Rabbim artık hacı dede olacağız. Eyvah. Ya nasip. Dua edelim de hepimizin evlatları sağlıklı, sıhhatli olsun. Torunları, evlatları inşallah hayırlı nesiller nasip eylesin. İnşallah Rabbim tekrarını nasip eder.